Dört soruyla takım çalışması nasıl patlar? Projeye atanan lider yönteme ve konuya hakim mi? Yönteme konuya hakim olmayan lider ekibi bir arada tutamaz, yol haritasını da belirleyemeyeceği için istediğiniz ekibi kurun, o ekip takım çalışması gerçekleştiremeyecek. Atanan takımın zamanı ayrılmış mı? Takım üyesi olarak atanmış arkadaşların kendi işleri başından aşkın olup bir de böyle yeni bir projeye zaman ayıramayacakları için yine takım çalışması patlayacaktır. Atanan takımın yöneticilerinin hedefi mi? Sevgi, dostluk, kardeşlikle projeye destek verilmez. Bu projeye destek olması gereken yöneticilerden bir taahhüt alınmalı. Ona göre o arkadaşlardan bu kaynaklar kullanılmalı. Son olarak görevler, sınırlar, sorumluluklar netleşmiş mi? Bir takım çalışması yapılırken sınırları tanımlanan bir ekip belirli adımlar içerisinde başarıya ulaşır. Bonus olarak da adımların, yol haritasının, hedeflerin belirlenmesi, yani temel proje unsurlarının ele alınarak ince ince çalışılmasıyla takım çalışması gerçekleşebilir.